Arkadaşlar, Matematik Ütopyası'na hoş geldiniz. Sıradaki TYT konumuz, isterseniz AYT'de sayabilirsiniz. AYT'de de var bu. Fonksiyonlar. Fonksiyon olma şartı. Tanım kümesindeki her bir eleman değer kümesindeki bir elemanla eşleşmelidir. Tanım kümesi soldaki, değer kümesi sağdaki bir bağlantı olmak üzere. İlk bilgimiz fonksiyon olma şartı A kümesindeki her eleman B kümesinde sadece bir görüntüsü olmalıdır. İkinci fonksiyon olma şartı da buymuş. Eşleşmelidir. Bir elemanla derken sadece bir eleman, iki elemanla eşleşemez. Not: görüntü olmak zorunda. Hiç görüntü yoksa fonksiyon olamaz demiş. İnceleyelim fonksiyonlara bakalım fonksiyon mu değil mi? Şimdi tanım kümesi, değer kümesi. Şimdi tanım kümesinde bir tam sayı ver demiş. Verdim. 1 vereyim. 3 çarpı 1 artı 2 bölü 2. 5 bölü 2 eder. 5 bölü 2 var mı değerde? Tam sayıların içinde 5 bölü 2 yok. O zaman bu fonksiyon değil. Doğal sayı demiş. 1 verdim. 1 eksi 3 eksi 2. Eksi 2 var mı? Yok. Tanım kümesinde verdiğiniz değerlerden biri karşıda çıkmak zorunda. Eksi 2 burada var mı? Yok. Doğal sayıların içinde eksi 2 yok. Negatif doğal sayı yok. Bu da gitti. Reel sayılardan reel sayılara demiş. Burada ne yapacağız? Paydayı 0 yapan değer 3. 3'ü versem 3 artı 2 bölü 3 eksi 3 yani 5 bölü 0 olur. Tanımsız olur. 5'i 3'ü sağlamıyor. 3'ü sağlamıyorsa bu da fonksiyon değil. Geldim doğal sayılardan tam sayılara demiş. Sağlıyorum bakalım. 0 verdim. Eksi 2 geldi. 1 verdim. Eksi 1 geldi. 2 verdim. 0 geldi. 3 verdim. 1 geldi. Verdiğim bütün değerler tam sayılarda var mı? Var. Bu sağlıyor. Gene de emin olamadığımız için bir altındakine bakalım. Tam sayılardan tam sayılara demiş. Buna 1 versem küp kök içinde 1 artı 2 küp kök 3'e eşit. Küpten çıkarma hayır. Köklü bir sayı tam sayı mıdır? Hayır. 1'in değeri burada yok. Yoksa bu da gitti. Görüntüde olmak zorunda. Değer kümesinde olmak zorunda görüntüsü. Geldik ikinci örneğimize. Bununla ilgili biraz örnek görelim. İyice anlayalım. A, X'ten Y'ye tanımlanmış bağıntılar fonksiyon mu değil mi inceleyiniz. Bakalım. 1B'ye gitmiş, 2A'ya gitmiş, 3C'ye gitmiş. Hepsi bir yere gidebilmiş. Fonksiyon. 2B'ye gitmiş, 3C'ye gitmiş. 1 hem A'ya hem B'ye. İki yere de gidemezdi. Sadece bir yere gidecekti. Bu da fonksiyon değil. Burada baktık. 1A'ya gitmiş, 2A'ya gitmiş, 3B'ye. Bura açıkta. Buranın açıkta olmasının önemi yok. Bura açıkta kalmayacaktı. O yüzden fonksiyon. Geldim.
2 hiçbir yere gitmemiş. Fonksiyon değil. Bu örneğimizi de geçtik. Geldik 3. örneğe. Örnek 3. A 1 ve 3, B 2, 4, 6 kümeleridir. Kümenin içindeki elemanları vermiş. A'dan B'ye demiş. Tanım ve değer kümesini vermiş. Hangisi veya hangileri fonksiyondur? 1, 2'ye gitmiş olur. Soldaki tanım, sağdaki değerdi. Görüntü de diyebilirsiniz ama görüntü sağlamak zorunda. Bakın 2, 4, 6 değer kümesi. Lakin burada 4 ve 2 var. Görüntüde 6 yok. 6 yok. 2 ve 4 de bu fonksiyona göre görüntü. Görüntüyle değer aynı şey değil. Unutmayın. Evet. 3 de 4'e gitmiş. İkisi de farklı yerlere gitmiş. Aynı yere de gidebilir, önemli değil. İkisi de gitmiş. Açık eleman yok. Geçtik. 1 4'e gitmiş. 3 6'ya gitmiş. Açık eleman yok. 1 6'ya 3 2'ye gitmiş. Açık eleman yok. Tamam. 1 2'ye gitmiş. 1 4'e gitmiş. 1 hem 2'ye hem 4'e gidiyor. Bakın şuradaki ifadeden incelersek. 1 hem buraya gidiyor diyor hem buraya diyor. Bu göre olabilir mi? Olamaz. 3 hem 4'e hem 6'ya gidiyor diyor. 3 hem buraya hem buraya. 2 yere gidemezdi. Bu da fonksiyon olamaz. İkisi de gitti. Geldim sıradaki yere. Fonksiyon olma şartı. Bu sefer neye göre? Grafiğe göre. Grafiğe y eksenine paralel yani dikey doğrular çizdiğimizde fonksiyonu bir kere kesiyorsa fonksiyondur. Birden fazla kesiyorsa fonksiyon değildir. Bakalım. Y'ye göre y şu. Şuna göre paralel çizdim. Yani dikey doğrular çizdim. Bir kere kesiyor fonksiyonu. Fonksiyon. Çizdim. Bir kere kesiyor fonksiyon. Çizdim. Hem burada hem burada kesiyor. İki kere kesiyor. İki kere kesmek neydi hocam? Buymuş. Fonksiyon değil. Bakın üst üste gelmiş fonksiyon hocam. Değil. Her yerde kesiyor. Aynı doğru üzerinde. Bu ne demek biliyor musunuz? X tanımdır. Tanımda şurası 3 olsun. 3 verince şurada gelmiş 1 olsun. Şurada gelmiş 2 olsun. 3 1'e de gitmiş. 2'ye de gitmiş. Ne verirsem 3 verdiğinde her şeye gitmiş. Her şeye gitme ihtimali yok. Geldim buna. Bir yerde kesiyor olur. Burada bu da oluyor. Bir yerde kesiyor. Bu da olur diyeceğiz. İki yerde kesmiyor dikey doğrular. Evet, dikey doğru, yatay değil. Bunu da geçtik. Geldik bununla ilgili bir örneğe bakalım. İkinci kısım tanım ve değer ve görüntü kümesi detaylı inceleme. Evet, tam aradığım kısım. A'dan B'ye demiş. Bura tanım, burada değer. Burayı öğrendik. Bakın 0 verdim.
B değer, C de görüntü. Neden? Bu fonksiyona 0 verdim x eksi 1'de. 0 verince eksi 1 geldi. 1 verince 0 geldi. 3 verince 2 geldi. 4 verince 3 geldi. Şunlar görüntü. Görüntü kümesine eksi 1, 0, 2, 3. Tamam. Ama bizim istesek şu ikisi, şu da gelse, şu 4 de gelse sorun yoktu. Fazlalık olan kısım değer kümesi. Değerle A ve B tanım. Verilenlerin solu tanım, sağ değer. Tanımda verdiğimiz şeylerin sonucu çıkanlarda neymiş? Görüntü. Bu kadar. Gelelim aynı kümeyi liste yöntemiyle gösterelim demiş. Soldaki tanım, sağdaki görüntü. Liste yöntemiyle göstereceğiz. Liste yöntemiyle gösterirsek soldaki tanım, sağdaki görüntü. Bakın soldakiler ne var? Buna A'dan B'ye desek. A'dan B'ye desek. A kümesi eşittir 0, 1 soldakiler 3, 4. B kümesi demeyeceğiz mi diyeceğiz mi? B kümesi değer. Biz bir C kümesi yazalım. Bu da görüntü olsun. Değerle görüntü aynı da olabilir. C de eşittir diyeceğiz. Ne vermiş? Eksi 1 vermiş. Şurayı kapatalım. 0 gelmiş sağdakiler. 2 gelmiş. 3 gelmiş. Bu da görüntü. Değer kümesi de bunlar yine. Ama değer kümesinde fazladan bir şey eleman olabilir. O yüzden değer kümesi tamamen bu diyemeyiz. Bunun içinde belki de 7 var. Bilemiyoruz. Geldik. Aynı kümeyi Venn şemasıyla gösterelim demiş ve göstermiş. Bakın tanım kümesi, değer kümesi, gittikleri yerlerde eksi 1, 0, 2, 3 de neymiş? Görüntü kümesi. Gittikleri yer. Gidemediği yer görüntüde olamaz. Ama gidemediği yer değer kümesinde olabilir. Tanım soldaki, sağdaki de değer dedik. Bunu 3 şekilde de anladık. Normal gösterim, Venn şemasıyla gösterim, Venn şemasıyla gösterim pardon, liste yöntemiyle gösterim. 3 şekilde de anladığımızı düşünüyorum. Gelelim sıradaki örneğimize. Çok özür dilerim. Burada fonksiyonu vermiş. A dediğimiz A'dan B'ye dediğine göre tanım. Tanım. B dediğimiz değer. Görüntüye bakalım. 3 verince ne gelmiş? 5 gelmiş. C de görüntü olsun. C eşittir. 5 gelmiş. 7 gelmiş. 9 gelmiş. Bakın X kısmı tanım. Y kısmı gittiği yerler görüntü.
Gitmese bile bütün y kısmı da değer diyeceğiz. Evet, şekilde gördük. 3 5'e gitmiş. Fonksiyonu grafikte nasıl götürdüğümüzü de gördük. Bakın bunu bu çizginin üstünde çıktım. Tam fonksiyonu kestiği yer nereye gitmiş? 9'a. Bu çizgide çıktım. Tam fonksiyonu kestiği yer nereye gitmiş? 7'ye. Aynı doğrultuda dümdüz gidiyorum. Tam kestiği yer 5. Evet. Geldik örneğimize. Yukarıda verilmiş olan fonksiyon için aşağıdan hangisi kesinlikle doğrudur? Bakalım değer, görüntü, tanım anlamışız. Tanım soldakilerdi. 2, 4, 5, eksi 2 olur. Bunun sıralamasını eksi 2'den başlamamız lazım ama önemli değil. Mantığını anladık. Değer kümesi, görüntü kümesi. Değer kümesi şunlar olmak zorunda değil. Fazlalık da olabilir. Görüntü kümesi eksi 7 gelmiş, 5 gelmiş, 7 gelmiş, 8 gelmiş. Doğru. Değer kümesi demiş. B kümesini bilmiyoruz. Burada gelmeyen bir şey de olabilir. Demin açıkta kalan eleman gibi. Mesela 2 de olabilir. O yüzden değer kümesi bu olmak zorunda değil. Kesinlikle doğru değil. Olabilir. Ama kesin değil. Evet. Burayı geçtik. Geldik F2 F5 demiş. F2 kaça gitmiş? 5'e. F4, F5 kaça gitmiş? 8'e. 5 artı 8 ne etti? 13. Güzel. F2 5'e gitmişti. F5 8'e gitmişti. F4 de 7'ye gitmiş. Eksi 7 dedik. Bakalım. 5 eksi 7 eksi 8. Toplarsam burayı eksi 10 eder. 10 değil. Bu da yanlış. 1, 3 ve 4 doğru. 1, 3 ve 4 doğru. 2 de doğru olabilir dedik. Geldik örnek 2'ye. Biraz örnek çözelim, bu kısmı oturtalım. Örnek 2'de ne vermiş? Fonksiyonun görüntü. Görüntü. Burası ne kümesi? Hocam sağda değer. Tamam. Burası ne kümesi? Tanım hocam, tamam. Değer kümesi eksi 3 ile 75 mi? Hayır. Şöyle vermemiş. Bakın gençler, şöyle verseydi elemandı. Böyle şöyle şu şekilde verdiği zaman kapalı ya da şöyle verdiği zaman aralıktır. Eksi 3'ten 75'e kadar gidiyor. Hele ki böyle verirse eksi 3 ile 75'te dahil. Şimdi eksi 1 verelim bakalım görüntüde ne geliyor. Eksi 1 verdim. Eksi 1'in karesi. Eksi 1'in karesi 2 çarpı eksi 1 artı 3. Eksi 1'in karesi 1. Eksi 2 gelir. Bununla bunu çarpınca artı 3. Toplarsam 2 eder. Görüntü kümemizde birinci elemanımız 2'ymiş. İkinci eleman 3 verdim. 3'ün karesi 2 çarpı 3 artı 3. 9 artı 6 artı 3'ten 18 geldi. İkinci eleman 18. 7 verdim. 7'nin karesi artı 2 çarpı 7 artı 3. Karesi 49. 14 artı 3. Toplayalım.
52 eder. Buradan da 66 mı ediyor? Bakalım 60, evet 66. Şimdi eksi 3 ile 75 arasından bunlar evet. O zaman hepsini alabilir. Görüntü kümesine C dersek C eşittir dedim. 2, 18, 66 geldi dedik. Gelelim dördüncü örneğimize. Görüntü kümesini bulunuz. FA kümesi dediği görüntü. Çünkü A yerine yazınca çıkan sonuçlar. 1'den 4'e kadar aralık mı vermiş bize? Evet. Şimdi A için tam sayı değil demiş mi? Hayır. O zaman önce bir 1 verelim. 1 verince ne gelir? 29 eksi 2 çarpı 1 yani 29 eksi 2'den 27 geldi. 4 verelim. 29 eksi 2 çarpı 4 29 eksi 8'den 21 geldi. En büyük 27 geldi. 27, en küçük 21. Yani 21 ile 21 4 verince çıktığı için 4 dahil olduğu için bu da dahil. Kapattım. 27 dahil mi? 1 dahil olmadığı için dahil değil. Açık aralık. Şu şekilmiş dedik. Görüntü kümesi. Burada görüntü kümesinin elemanları tam sayı demediği için elemanları şöyle çerçeve yapıp tek tek yazamazsınız. Çünkü 21,2 de olabilir. 21,3 de olabilir diyoruz. Çünkü A yerine tam sayı vermek zorunda değiliz. Öyle bir ifade vermemiş. Evet. Burada bir şey vermiş. Reel sayılardan reel sayılar demiş. Fonksiyonun görüntü kümesini bulun demiş çünkü. F R içine yazdığında görüntü kümesi oluşuyor. Değer değil. Şu ifadeye baktığımızda çarpanlara ayırmadan neyin karesi x'in? Şu 2'nin aradaki işareti artı x artı 2'nin karesi bence bu fx fonksiyonu. Bakalım. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı 2x. 2 katı 4x. İkincinin karesi 4. Tamam. O zaman sorun yok. Bunu bulduk. Reel sayılardan reel sayılar demiş. Bunu yapabilmemiz için bu ifadenin alabileceği en küçük değer. Karenin alabileceği en küçük değer kaç gelir? 0. 0'a dahil olur. Eksi 2 verirsen 0. Alabileceği en büyük değer dediğimiz zaman nereye kadar gidecek? Sonsuza kadar artı sonsuz. 0 ile artı sonsuz arası. Eksi kısmı alamaz. Çünkü bir şeyin karesi negatif gelemez. Geldim sıradaki örneğe. 2 ile 6 aralığında A, B'de 8 ile 16 aralığında ise FA kümesini bulunuz demiş. Şimdi 2 versek ne gelir? 2 çarpı 2 artı 4 yani 4 artı 4'ten 8. 6 verirsem ne gelir? 2 çarpı 6 artı 4 12 4 daha 16. Değer kümesine geldi. 8 ile 16 arası. Pardon, görüntü kümesi. Değerle görüntü aynı geldi. Aynı gelebilirmiş. Değer kümesinde olup görüntü kümesinde olmayan tam sayıları bulunuz demiş. Gençler 2 verdik 8 geldi. 6 verdik 16 geldi. Bunda olup onda olmayan bir tam sayı var mı sizce? Yok. O zaman tam sayı yok. Çarpı attık. Bu soruyu da geçtik. Geldik sıradaki örneğimize.
A'dan B'ye kaç farklı fonksiyon tanımlanabilir? O en sevdiğim soru. Şimdi A'nın kümesini yazalım. 1, 2, 3. B'ninkini yazalım. 2, 4, 6, 8. Şimdi gençler burada 1 istediği yere gidebilir mi? Gider. 1, 2, 3, 4 yer var. 4 farklı. Çarpı 2 yine 4 yere gidebilir. Çarpı 4. 3 de yine 4 yere gidebilir. Çarpı 4. Ne etti? 64. B'den A'ya kaç farklı demiş. Bu sefer fonksiyonu şöyle yazacağız. B'yi bu tarafa yazacağız. 2, 4, 6, 8. A'yı da bu tarafa yazacağız. A'da 1, 2, 3 geldi. Şimdi B'den A'ya kaç farklı fonksiyon tanımlanabilir demiş. Burada bu 2 kaç farklı yere gidebilir baktığınız zaman? 1, 2, 3. 3 yere de gidebilir. 3 farklı. Çarpı. Bu 4 de yine 3. Bu 4, 6 da yine 3. 8 de yine 3 farklı yere gidebilir. Bunların çarpımında ne gelir? 81 tane tanımlanıyormuş. Geldim sıradaki örneğe. A'dan B'ye fonksiyon olmayan kaç farklı bağıntı vardır demiş. A'dan B'ye. Evet, güzel. Şu A olsun. Şu da B olsun. Bakalım bu soruyu nasıl yapacağız? Bu biraz cins bir soruymuş. Şimdi 1, 2 olsun. Şurası da X, Y olsun. Şimdi fonksiyon olmaması için ne olması gerekiyordu? Açıkta eleman kalması gerekiyordu. Şimdi 1 buraya gitsin. Diğeri bir yere gitmesin. Bir ihtimal. 1 buraya gitsin. Diğeri bir yere gitmesin. Bir ihtimal. 2 buraya gitsin. Diğeri bir yere gitmesin. Bir ihtimal. 2 buraya gitsin. Diğeri bir yere gitmesin. Bir ihtimal. Kaç tane etti? 4. Bu birinci yol. İkinci yol nasıl yapabiliriz? Bakalım. 1 kaç yere gidebilir? 2 yere. 2 kaç yere gidebilir? 2 yere. Fonksiyon olan 4 ihtimal var. Peki burada böyle yaparsak fonksiyon olanı bulmamızın bize bir faydası olur mu? Hayır. Tamamını bulmamızın belki faydası olabilir. Ama bunun bir önemi yok. Şimdi geldik. Peki A'dan B'ye fonksiyon olmayan kaç farklı bağıntı vardır demiş. Şimdi 1 x'e gitti. 2 bir yere gitmedi. Bu birincisi. 1 y'ye gitti. 2 bir yere gitmedi. Siz daha iyi net anlayın diye. 2 x'e gitti. Diğeri bir yere gitmedi. 2 y'ye gitti. Diğeri bir yere gitmedi. Bu birinci ihtimal. 4 tane böyle saydık. Ama farz edelim ki şu arkadaş x'e gitsin. Y'ye gitsin. 2 yere birden gitsin. 2 bir yere gitmedi. Burada bir ihtimal gelir mi? Gelir. Bu arkadaş Hiçbir yere gitmesin. 1x'e gitsin. 1y'ye gitsin. 2 de y'ye gitsin. Bu da bir bağıntı. 1x'e gitsin. 1y'ye gitsin. 2 de x'e gitsin. 1x'e gitsin. 1y'ye gitsin. 2 de hem x'e hem de neye gitsin? Y'ye gitsin. 4 buradan, 4 buradan, 8 tane oluşturduk. Başka var mı bakalım? Derim ki tam tersi olsun. 2x'e gitsin. 2y'ye gitsin. Bir ihtimal. Şunun yerine 2 olur. 2x, 2y, bir de 1x olur. Bir de şuradan gelir 3. Şu aynısı olacağı için gelemez. 3 burada, 4 burada. Kaç etti? 7. 4 de burada var. Kaç etti? 11. Hiçbiri bir yere gitmez. Bir de öyle var. Totalde kaç tane fonksiyon olmayan bağlantı var? 12 diyeceğiz. Bunu nasıl bulacağız peki kolay yol? Böyle tek tek yazdın hocam. Kafamızı çorba ettin. Gençler 1x'e gidebilir mi? Evet. 1y'ye gidebilir mi? Evet. 1 x'ine birden gidebilir mi? Evet. 1x'e gidebilir. Y'ye gidebilir. X, Y'ye birlikte gidebilir. Hiçbirine gitmeyebilir. Kaç ihtimal? 4. Y'de de aynı 4. Toplam 16 ihtimal. 4 tane fonksiyon vardı. 16'dan 4 çıktı. Geriye kaç tane kaldı? 12. Kolay yolda buymuş. Evet. Fonksiyonun en geniş tanım kümesi demiş. En geniş tanım kümesi. Tanım kümesi ne alaka hocam? Biz görüntüyü buluyorduk. Tanım kümesi şu. Bu kök içindeki ifadenin üstündeki kuvvet çift mi çift? Çiftken kökün içi negatif olabilir mi köklü sayılardan? Hayır. Kökün içi negatif olamazsa İçerisi ne olmak zorunda? Pozitif ya da sıfırdan büyük ya da eşit. 2x büyük ya da eşittir 0, 2x büyük ya da eşittir 8, x büyük ya da eşittir 4. 4'e eşit ya da büyük, o zaman sonsuza kadar gider. 4'ten sonsuza kadar. En geniş tanım kümesi demiş. Şimdi bu ifadeye baktığımızda en geniş tanım kümesi fonksiyonla ilgili köklü bir ifade yok. Karenin içinde değil. Normal bir fonksiyon. Hiçbir etki yok. İstediğin bütün değerleri ver. Çünkü tam sayı dememiş, bir şey dememiş. Fonksiyonun en geniş tanım kümesi demiş. İstediğin gibi yaz. Peki burada nasıl bulacağız? Burada şunu yapacağız arkadaşlar. Burada tek bir şart vardır paydalı sayılarda. Payda 0 olmayacak. Yani 4x eksi 16 eşittir 0. 4x eşittir 16. X eşittir 4. Yani normalde bu bütün reel sayılar olurdu. Bu reel sayılardan çıkarma işlemi 4'ü çıkardık. Tanım kümesi 4 eksi reel sayılar. Reel sayılardan 4 hariciymiş. Geldik buraya. En geniş tanım kümesi reel sayılardan eksi 4'ü çıkar olduğuna göre nedir? Tanım kümesi bir üstteki soruya baktığınız zaman şöyle kamerayı büyüteyim önce. Ne yaptık? Paydayı 0 yapan değer tanım kümesini bozuyordu. Onu çıkarıyorduk. Burada da öyle yapmış. Demek ki paydayı ne 0 yapıyor? Eksi 4. O zaman buraya eksi 4 yazalım. Eksi 4'ün karesi.
8 çarpı eksi 4 artı b eşittir 0. 16 eksi 32 artı b eşittir 0. Karşıya atarım, b eşittir. Şurası eksi 16 idi. Karşıya atarsam ne olarak geçer? Artı 16. B neye eşitmiş? 16'ya dedik. Gençler, fonksiyon olma özelliği bu kadardı. Fonksiyonlar ikinci videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.